Ee, öncelikle horlamanın bir e, hastalık olduğunu kabul etmek gerekiyor. E, horlama genellikle uyku apnesiyle birlikte görülüyor. E, uyku apnesi olan hastalar gece yeterince oksijenlenemiyorlar. E, oksijen miktarı düşük olduğu için e, sistem alarm durumuna geçiyor ve e, bu az miktarda oksijeni e, tüm vücuda yetirmeye çalışıyor. E, bu da kişide ciddi anlamda e, yorgunluk, halsizlik, baş ağrısı e, gibi semptomlar veriyor. Aslında ciddi bir rahatsızlık ve tedavi edilmesi e, gerekiyor. Horlama apareyleri e, diş hekimliği bu noktada devreye giriyor. Bizler diş hekimleri olarak horlama apareyleri yaparak bu durumu çözüyoruz. Horlama apareyi yapıldığı zaman aynı gün içerisinde sonuç alıyoruz aslında. Yani hemen e, aynı gün e, hasta rahatlamaya başlıyor. Horlama apareyini kullanmaya başladığı zaman. E, bir de şunu da göstereyim. E, apareyin kullanım kolaylığı da şöyle oluyor. Bu vaziyette böyle küçük bir kutu içerisinde hasta bunu e, uçakta bile kullanabiliyor. E, şehir dışında gittiği yere götürebiliyor. E, böyle de bir kullanım kolaylığı var. E, genellikle kişilerin e, eşleri bize şikayetle geliyorlar. E, yüksek e, sesle, yüksek desibel horladığını fark etmiyor aslında bu hastalar. E, bizler e, yakınlarına ses kaydı almasını rica ediyoruz. Yani hastayı ikna edebilmek için. Genellikle o şekilde tedaviyi kabul edip başlıyorlar. Tavsiye ediyoruz hastalarımıza. E, horlama bir hastalık. Bunu kabul etmemiz lazım ve utanılacak bir durum değil. E, bunu kabul ettiği zaman hasta ve e, daha kolay tedaviye başlıyor. E, bunun bir rahatsızlık olduğunu kabul ettiği zaman. Sonuçta, e, sonuçta bu bir rahatsızlık ve bunun çok basit bir e, çözümü var. Biraz kendimizle barışık olmakta fayda var.